Herodot, Likya kültürüyle ilgili oldukça sıra dışı bir şeyden bahseder. Likyalıların ana soyluluğu benimsediğini ve soyadlarını babalarından değil annelerinden aldığını ifade eder. Bu durum babalarının izinden giden Yunanlıların tam tersiydi. Zaten bilindiği üzere Herodot'un mükemmel bir Anadolu bölge tarihi bilgisi vardı. Ana soylulukla ilgili Herodot şunu da ekler. Eğer Likyalı bir kadın kölesiyle evlenirse doğan çocuğu tüm haklara sahip olur. Ancak eğer bir erkek kadın bir köleyle evlenirse doğan çocuk vatandaşlık haklarından mahrum bırakılır. Tüm bunlar Likya'nın kadın merkezli bir topluluk olduğu iddiasını daha da güçlendirir. Bu yasada da böyledir. Bu tip toplumlar Hint tarihinde de görülmüştür. Örneğin Dravid toplum düzeninde bazı bölgeler anaerkil ve ana soyluydu. Bu uygulama tarih boyunca geçerlilik görmüştü. Hatta milattan sonra 19. yüzyılda bile devam ediyordu. Herodot'un açıklamasını doğrulayacak kesin bir kanıt bulunmamakla birlikte başka yerlerde Likya'da ana soyluluğun varlığını ortaya koyan iddialar vardır. Benzer bir iddia, milattan önce 1. yüzyıl yazarı Nikolaos Damaskenos tarafından da ileri sürülmektedir. Bazı bilim adamları tarafından ana soyluluğun kanıtı olarak yorumlanan mezar yazıtları koleksiyonu da bulunmuştur. Ancak bu durum bilim adamlarına göre oldukça tartışmalı bir konudur. Likçe, Anadolu dillerinin Luvice alt grubunda yer alan bir Hint-Avrupa dilidir. Likya dili 200'den az yazıtta belgelenmiştir. Bunların birçoğu sadece madeni paralardan gelen isimlerden oluşmaktadır. Alfabeleri, yatay çizgilerde soldan sağa yazılan 23 ünsüz ve 6 sesli harf içerir. Likçenin edebi kayıtları M.Ö. 500-300'de olan Pers işgaliyle aynı zamanda meydana gelir. Pers egemenliğinden sonra Likya ana dil olarak Yunancayı benimsemiştir ve bu nedenle daha sonraki dönemlerde Likçe yazıtları bulunmamaktadır. Bu yazıtların çoğu Payava mezarı gibi mezar anıtlarından gelmektedir. Yazıt oldukça kısa olsa da Likya toplumunun genellikle cenaze bağlamında dillerini nasıl kullandığını gösterir. Likya yazıtlarının bilinen örneklerinden biri dini bir külte atıfta bulunan üç dilli bir metin içeren Ksant dikili taşıdır. Yazıt Ksantos'ta bir mezarın üzerinde yer alır ve bazen Ksantos'un yazılı sütunu olarak anılır.
Az sayıdaki yazılı kaynaktan dolayı Likya hükümeti hakkında yeterli bilgi yoktur. Ancak M.Ö. 4. yüzyılda Likya Birliği kurulmuştur. Birlik tarihte bilinen ilk demokratik birlikti ve seçilmiş temsilcilerden oluşuyordu. Antik yazarlar Likya şehir devletlerini siyasi bir organizasyon içinde birbirine bağlayan bu birliğe hayranlıklarını açıkça göstermektedirler. Temsilciler, ticaret hakları ve evlilik yasaları gibi çeşitli konuları görüşmek üzere bir araya geldiler. Yerli veya toprak sahibi olan erkek Likya vatandaşları meclisteki temsilcilerine çeşitli konularda oy verebiliyordu. Likya Birliği'nin başkenti Patara'da meclis binasının kalıntılarını görebilmek mümkündü. Romalı tarihçi Livy de Patara'daki Apollon Tapınağı'nda birliğe ilişkin arşivlerin tutulduğunu ifade eder. Apollon kökeninin Anadolu olduğuna inanıldığından dolayı Likyalılar için özellikle önemli bir tanrıydı. Aynı şekilde Artemis, Apollon'un Anadolu'daki kız kardeşi olarak kabul edildiğinden yine Likya için önemliydi. Hem Apollon hem de Artemis'in Likya'da kült merkezleri vardı. Ancak ikisi de Tanrıça Leto kadar etkili birer figür değildi. Xanthus'ta Leton olarak bilinen dini mabet, Likya toplumu için tüm bu unsurlar arasında en önemlisi gibi görünmektedir. Ulusal festivallerin yapıldığı bu bölgede Leto'ya 3 tapınak ithaf edilmiştir. Bölgede Leto için başka türbeler de vardır ve bu onu Likya'daki en etkili dini figür yapar. Likya'da başta Likya mezarları olmak üzere çeşitli ve büyüleyici kalıntılar bulunmaktadır. Günümüz Likya'sında hala 1000'den fazla kaya mezarı görülebilmektedir. Bu olgu nicelik ve nitelik açısından olduğu kadar benzersiz inanç sistemleri açısından da dikkate değerdir. Likyalılar, ölülerinin ruhlarının kanatlı siren benzeri bir yaratık tarafından mezarlardan öbür dünyaya taşındığına inanıyorlardı. Bu nedenle ölülerini uçurum kenarlarına veya sahile yerleştirmeleri onlar için oldukça önemliydi. Mezarlar çıkıntılı kirişlerle oyulmuştur ve genellikle birkaç katlı evleri andırır. Likya mezarlarındaki cenaze sanatı ve mimarisi hem Yunan hem de Perslerin üzerlerinde bıraktıkları etkiyle ilgilidir. Ancak kaya mezarları sadece Likya'ya özgü değildir. Çünkü bunlar Akdeniz'in başka yerlerinde, örneğin Etrurya'da bulunmuştur. Kaya mezarının en ünlü Likya örneği Telmessos'taki Amintas mezarıdır. Bu mezar türünün en büyüğüdür ve yaklaşık M.Ö. 350'ye dayanan tapınak benzeri bir yapıya sahiptir. Videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla tarih bilgisi için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Resmi tarih iyi günler diler.